Herkese merhabalar. Ev Avcısı Gayrimenkul'den Gülgün İşler ben. Bugün bir değişiklik yaptık ve Söke'deyiz. Söke'de oldukça favori konumlardan biri olan bölgedeyiz ve güzel bir residence sitedeyiz. Buradaki 3+1 dairemizi tanıtacağız sizlere. Dairemiz dediğim gibi 3+1, yerden ısıtmalı, doğalgazlı ve sosyal imkanları oldukça bol olan bir sitede. Lokasyondan bahsetmek istiyorum. Lokasyonumuz şehir merkezine oldukça yakın ve Novada Alışveriş Merkezi'ne sadece 200 metre uzaklıktayız. Bütün alışveriş olanakları ayağınızın altında diyebiliriz. Tüm marketler, eczane, okul, her türlü imkanınız bu bölgede var. Sitemiz toplamda 3 blok ve 76 tane daireden oluşmakta. Dairemiz dediğim gibi 3+1, yerden ısıtmalı, merkezi sistem doğalgazlı, pay ölçer var. Pay ölçerle ne kadar kullanıyorsanız o kadar ödeme yapıyorsunuz ay sonunda. Sitemizin genel özelliklerine baktığımız zaman bir yüzme havuzumuz var, çocuk yüzme havuzumuz var, çocuk oyun sahalarımız ve kamelyalarımız, sosyal alanlarımız oldukça iyi durumda. Evet, hadi şimdi dairemizi gezelim. Evet, şu anda dairemize geldik ve giriş yapıyoruz. Apartman da çok ferah gerçekten. Sessiz, sakin bir apartman. Şimdi dairemize giriş yapıyoruz. Evet, dairemize girdik. Kapımızı kapatalım. Çok geniş bir koridor bizi karşılıyor. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Evin girişi çok ferah. Daireye giriş. Burada bir ayna asılmış ve ışıklandırmamız var. Burası da çok şık gerçekten. Burada da bir vestiyer alanımız var. İçi de gayet yeterli. Ayakkabılık ve askı dolabı olmak üzere ayrılmış gözler. Burada da bir ayna ve ayakkabılarımızı oturup giymek için bir bölüm oluşturmuş. Öncelikle evin en güzel yerini göstermek istiyorum size. Bu geniş koridordan geçtikten sonra çok ferah bir açık mutfak salonumuza geliyoruz. Şu anda evimiz biraz boş. Ev sahibi burada yaşamıyor şu anda ve bir kısım eşyaları burada. Evi projeden satın almışlar. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. İlk sahipleri ve evde ufak tefek değişiklikler yapmışlar. Mutfağı bu kısmı almışlar. Çünkü bu dairede şöyle bir avantajımız var. Birazdan Doruk size gösteriyor olacak yine. Buradan mutfaktan çıkıp iki blok arasındaki teras alanını kullanma hakkımız var bu dairede ve orası da çok avantajlı bir yer olabilir. Burada mutfak, Oldukça geniş, dolaplarımız çok yeterli. Mutfak oldukça geniş ve ferah. Yani burada yemek yapmak ve zaman geçirmek gerçekten keyifli. Dolaplarımız bu şekilde açılıp kapanıyor ve olabildiğince büyük, geniş tezgahımız var. Burada ev sahibimiz masayı buraya konumlandırmış ama isterseniz bu bölüme de koyabilirsiniz. Ve ben olsam belki şuraya bir ada mutfak yapabilirdim. Burada daha keyifli bir çalışma alanı da olabilirdi. Ya da masanın olduğu yere de bir ada mutfak yapılabilirdi. Burayı da günlük yemek için kullanılabilir. Salon da oldukça geniş çünkü. Ayrıca buraya yine bir yemek masası sığabilir diye düşünüyorum. Salon oldukça aydınlık, ferah, keyifli zaman geçirebileceğiniz bir ev, yaz kış oturabileceğiniz bir ev. Yerden ısıtmalı ve doğalgazlı bir sitedeyiz. Söke'de genel anlamda zaten doğalgaz var. Bu yönden Söke yaz kış yaşamaya çok uygun bir alan gerçekten. Sitenin olanakları da gayet iyi. Salonumuz dediğim gibi çok aydınlık ve ferah ve benim için salon ve mutfakta yaşamak gerçekten çok önemli. Açık mutfak salonu ben seviyorum. Ama sevmiyorsanız da dilerseniz bu mutfak bölümüne de yine bölme yapabilirsiniz. Bu ev gerçekten müsait buna. Yani şuradan bir kapı açılıp mutfağa bir bölme de yapılabilir ayırmak isterseniz. Tavanlarımız oldukça şık. Proje zaten çok güzel bir projeydi. İnşaat yılı bitişin, projenin tamamlanması yaklaşık 2016 yılı diyebiliyorum. Burada yapılan en lüks sitelerden biriydi. Bütün olanakların olduğu, residence havuzunun olduğu, sosyal imkanların olduğu bir site gerçekten. Ve inşaat kalitesi olarak da birinci sınıf malzemeler kullanılmış diyebiliriz. O gün için olması gerekenin en iyisi olmuş bence. Burada ışık havuzlarını da görüyorsunuz. Spot aydınlatmalar ve ışık havuzlarımız var. Ayrıca burada renkli spotlarımız da var mutfakta. Oldukça şıklık kazandırmış diye düşünüyorum. Buradan salondan büyük geniş bir balkonumuza çıkılıyor. Gayet keyifli bir balkon. Güneş görüyor. Şu anda öğleden sonra saatlerindeyiz ve çok güzel güneş görüyor balkonumuz. İsterseniz burasını da yine kapatabilirsiniz. Kış bahçesi gibi de kullanabilirsiniz. Yan blokta da emsallerimiz var. Yaz kış otururken bu kış bahçesi, balkonlar gerçekten güzel oluyor. Önümüzde sağ tarafımız komple açık ve havuz kısmına bakıyoruz. Oldukça ferah bir daire diye düşünüyorum. Şimdi içeriye doğru devam edelim. Odalarımıza bakalım.
Salondan çıktıktan sonra burada sadece bir tuvaletimiz var ve burada da ana banyomuz var. Yine banyo tuvaletimiz var. Sağ tarafta birinci odamız. Burayı çocuk odası olarak kullanabilirsiniz. Gayet aydınlık, ferah. Burası yine havuza bakıyor. Havuzu görüyor bu kısım. Bu odadan çıkıp yandaki odamıza geçiyoruz. Odalarımız şu anda boş. Dediğim gibi ev sahibimiz yaşamıyor ve kullanılmıyor şu anda evimiz. Ama tek kişilik veya çift kişilik yataklar sığabilecek durumda. Metrekareler gayet güzel. Evimiz toplamda 135 metrekare, daha önce söylemiştim. Netteki metrekare bu. Evet, bu da ana yatak odası olarak konumlandırılmış burası. Gayet geniş, ferah, çift kişilik bir yatağımız ve çift kapılı bir gardırobumuz koyulmuş. Buraya isterseniz daha farklı şekilde de organize edebilirsiniz. Hatta şuraya bir berjiyer ve sehpa da konulabilir. Çünkü yere kadar cam var burada. Şöyle göstermek istiyorum. Bence şık duruyor. Daha aydınlık ve şık. Zaten evde ısınma probleminiz olmadığı için yerden ısıtma ve doğalgaz dediğimiz gibi aktif. Evet, bugün bir değişiklik yaptık ve Söke'deki dairemizi tanıttık sizlere. Siz de bu daireyle ilgileniyorsanız lütfen beni hemen arayın. Daha detaylı bilgi ve sunum için de beni her zaman arayabilirsiniz. Tüm sosyal medya kanallarımızdan, YouTube kanalımızdan, Instagram'dan, Facebook'tan, TikTok'tan, her türlü sosyal medya kanalından bizleri takip edebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.